Evet arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde yine basit bir akvaryum etkinliği yapacağız. Akvaryum etkinliği için ilk önce şöyle bir şey yapmanızı istiyorum. Kendinize ait bir Scratch klasörü oluşturmanızı istiyorum. Scratch uygulamalarım diye buraya yazalım. Arkadaşlar yaptıklarımızı, Scratch ile ilgili yaptığımız bütün uygulamaları bunun içine kaydedeceğiz. Aradığımızda buradan bulacağız. Bu dersimizde şeyden yapmayacağım. İnternetten online değil de offline kullanalım. Masa üstünde daha önceki derslerimizde kurulumunu anlattığım Scratch'e tıklıyorum. Açılıyor. Zaten hiçbir farkı yok. Online ile offline arasında bir fark yok. Evet, gördüğünüz gibi aynı ekran, her şey aynı. Bu dersimizde akvaryum etkinliği yapalım dedik. Kedimi önce gönderiyorum. Hemen bir sahne seçiyorum. Sahneden su altını seçiyorum buradan. Şöyle bir denizaltı. Hemen geliyorum karakterime. Burada hayvanlardan da seçebilirsiniz. Ya da siz buraya F yazdığınızda fish, yani İngilizcesini fish bile yazsam tamamını bile yazmadan çıkıyor onunla ilgili, onunla başlayan şeyler. Tıklıyorum bir tane balığıma. Size en kolay yöntemi göstereceğim. Bu balığın bir kere büyüklüğünü biraz küçülteyim. 80 olsun. Daha da az olabilir. 70. Hemen buna geçen derste yaptığımız karakter kodların hemen hemen aynısını yapacağım. Yeşil bayrak tıklandığında aldım. Sürekliyi alacağım. Yine 10 adım giti hareketten alıyorum. Ardına kenara geldiyse sektiri alıyorum. Ve karakterim artık volta atar gibi gidiyor. Tabii ki de ters dönüyor. Ölü balık gibi. Böyle olmaması için ne yapıyorduk? Yöne geliyoruz. Bunu sağ sol yapıyoruz. Hatta şuradaki yönünü bunun değiştiriyorum. Şimdi oynatıyorum. Evet. Bakın böyle gitti. Bu bence çok hızlı hareket ediyor. Bunun hareketini 5 yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bu tek başına tabii su altında olmaz. Bunun kostümlerine bakmak istiyorum. Size en kolay yolu size gösteriyorum. Kostümlere geliyorum. Bakın şu şekilde bunun farklı farklı kostümleri var. Siz seçtiğiniz zaman o kostümde hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar kolay yolu şu. Sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum. Ondan bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha yaptım. Yapacağım tek şey kostümlere gelip ikinci kostüme geçiriyorum bunu. Bunu üçüncü kostüme, bunu da dördüncü kostüme ve her biri birbirinden farklı oldu. Yerlerini de değiştirelim arkadaşlar. Yerlerini şunu yapmamışım, pardon. Bundan yaptık. Evet. Şimdi bir de bunların yönlerini değiştirelim. Bakın şimdi şu şekilde hareket ettirirsem hepsi hemen hemen aynı anda şey yapıyor.
Hepsinin adımlarını değiştirelim. Biri hızlı gitsin, biri yavaş. Böylece daha gerçekçi olur arkadaşlar. Yani çok birbirine benzemez. Bunlar niye hep değişiyor yahu? Şunu bir daha kostümünü değiştireceğim. Heh, çizgiliden yapalım. Evet, şimdi değişmeyecektir. Bakalım. Evet, şimdi gayet güzel. İşte akvaryum etkinliğimiz bu kadar. Buna bir de su ekleyelim. Ya şey su diyorum, su sesi ekleyelim. Seslere geliyoruz. Burada bubbles var. Zaten akvaryumu sanırım eklediğinde otomatik olarak bubble sesi nasıl bir ses çıkıyor? Şuradan hemen diyorum. Bir daha deneyelim. Güzel, bunu kullanabiliriz. Bir de şuna bakalım. Bu biraz sahil sesine benziyor. Bunu kullanmayalım. Arkadaşlar farklı sesler de buralardan alabiliriz. Yani şuradan farklı farklı sesler var. Yani o sizin kullanacağınız şeye göre, animasyona göre değişir o sesler. Bakın mesela bir tane deneyelim. Evet, bu şekilde. Şimdi ben burada zaten var olanlardan şu bubble'ı seçeceğim arkadaşlar. Baloncuk sesi gibi. Onu nasıl yapıyorum? Yine yeşil bayrağı tıklandığında alacağım olaylardan ardına sürekli sürekli sese geliyorum. Çünkü seste sesini bitene kadar çalı alıyorum. Buradan sesimin adını seçiyorum. Bubbles'tı hatırlarsanız. Bubbles'tı. Şimdi deneyelim. Tam ekranda yapalım. Evet, çok güzel bir akvaryum etkinliğimiz oluştu. Arkadaşlar şimdi bu yaptığımız etkinlik basit bir etkinlik, kolay bir etkinlik. Şimdi bunu kaydetmeyi öğrenelim. Dosyaya tıklıyorum. Bilgisayarına kaydet diyor. Buna tıklıyorum. Burada siz nereye kaydetmek istiyorsanız bilgisayarının neresine kaydetmek istiyorum, hangi bölümüne. Ben az önce söylemiştim size, masa üstüne bir klasör oluşturmuştuk. Scratch S'ye şöyle bastığımda Scratch uygulamalarım diye tıklamıştım. İçini seçiyorum. Arkadaşlar buraya projemin adını yazıyorum. Akvaryum diyorum ve kaydete tıklıyorum. Bir de şunu göstereyim. Çıkarken stay ve leave diyor. Kal ve ayrıl. Leave'e tıklıyorum. Kaydettikten sonra bunu yapın lütfen. Kaydetmeden yaparsanız yaptıklarınız gider. Şimdi arkadaşlar burada benimki bu şekilde gösteriliyor. Şöyle çift tıkladığınızda bu Scratch'te açılmayacaktır. Normaldeki dosyalarınız atıyorum ne dosyasıyla açılıyordu. Yani her ne dosyasıyla o programla açılıyordu. Ama burada öyle olmuyor. Bunun için yani bunu daha sonradan mesela birine göstermek istiyorsunuz. Scratch'e önce giriyorsunuz.
Dosya diyorum ve bilgisayarından yükle. Yükle deyip akvaryuma tıklıyorum. Yani tabi buradan masa üstünü buluyorum. Burası bulunmadıysa Scratch uygulamalarından akvaryuma tıklayıp aç diyorum. Ve benim projem bu şekilde açılıyor. Yani açması bu şekilde oluyor. Çift tıklayıp üzerine açamıyoruz. Öğrencilerim bunu bana çok soruyor. Ve bu şekilde açmayı da şimdi gösterdiğim gibi yapıyoruz.